Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyunun olayını anlatacağım ama tamamen kurgudur. Oyunda dört zorluk vardır. Acemi, kolay, normal, zor. Oyunun en iyi kısmı ise canavarın yüzünü ve sesini değiştirebiliyorsunuz. Uyarı, ışığa karşı epilepsisi olanlar oynamasın çünkü canavar sizin kata geldiği zaman ışıklar yanıp sönüyor, bu da insanı bayıltıyor. Oyunda beş tane farklı canavar vardır ve duvarda bulunan gözleri topladığınız zaman canavarın yerini canavarın gözünden görebilirsiniz. Oyun on ikidir. Oyunu bitirmek için torba toplamanız lazım. Her zorlukta torba sayıları değişiyor. Oyun güzel, öneririm. Oyunda dört tane kat var. Acemi'de canavar bir tek bodrumda dolaşıyor. Kolayda sizin kat ve bodrumunda dolaşıyor. Normalde canavarın hızı artıyor ve üç kata kadar dolaşabiliyor. Zorda ise her katta dolaşıyor ve sizden daha hızlı oluyor. Bütün torbaları toplayınca çıkışı bulmanız lazım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer bu videoya on gelirse oynayacağım. Lütfen abone olup atarsanız sevinirim. Bay bay.